Ben şuraya, şunun üstüne indiririm. Oğlum biraz da kendine dikkat et.
Volta döşeme için I profiller elli beş santim arayla konuldu. Araya da harman tuğlayla e, kemer şeklinde yapılacak. Birbirine bağlanacak. Bu şekilde volta döşeme oluşturulacak. Arkadaşlar merhaba. Volta döşeme. Şu anda volta döşeme uygulaması yapıyoruz. Uygulama şu şekilde yapılıyor. Görmüş olduğunuz gibi N P I profiller iki tane. Yüksekliği on altı santim iki tarafta da. Bunlar da harman tuğlalar yirmi ikilik. Aralıkta elli beş santim, elli altı santim civarı oluyor. Şu anda görmüş olduğunuz gibi harçlarla altında bir iskeleti var. Yani e, kalıbı var. Şu beş onla kalıp yapıyoruz. Ortaya bu şekilde iki tuğla yan şekilde bir tane de dikine atıyoruz. Sağ ve solu harçla besliyor. Yani bir nevi kemer görevi görüp sıkıştırıyor burası. Üstüne basınç geldiğinde de sıkışıp kalıyor. Burası da bitmiş hali. Bir de alttan göstereceğim aynı şekilde. Bu şekilde N P I profillerinin arasına komple volta döşeme tamamlanacak. Alttan da bu şekilde gözüküyor. Bu kalıbı, destek kalıbını kaldırdığımızda da orada tek sıra tuğlayı göreceğiz zaten. En son ders temizliği yapılacak. Tamamlanacak.
Bana şimdi ne var mı? Bana ne var mı?
Arkadaşlar volta döşemeye burada altından bakalım. Bitti volta döşeme. Ee, şimdi görmüş olduğunuz gibi alttan görüntüsü de bu şekilde. Bazı yerlerde volta döşeme açık bırakılıyor bu görüntüyü görebilmek için. Temizleniyor. Ee, buradaki profil, profil demirler boyanıyor. Derz araları tekrardan yapılıyor. Bu şekilde açık kalabiliyor bazı yerlerde. Ama kimisi de sıvatabiliyor üstünü. Burada sıvayacağız, kapatacağız üstünü. Gördüğünüz gibi alttan görüntüsü de bu şekilde. Burada iki tuğla birbirine basıyor kemer mantığıyla. Şurada zaten bir eğim var. Kemer mantığıyla burada sıkıştırıyor tuğlayı ve bu şekilde birbirine yan tarafa yükü aktararak gidiyor. Ağırlığını da e, buradaki profiller taşıyor. Bunlar da duvara basıyor. N P V profil dediğimiz. on altı santim kalınlığı var. Kesit detayını da yandan göstereceğim. Volta tavanın son hali de bu. Eski bir uygulama. E, pek günümüzde tercih edilmiyor ama eskiden çok yapılıyordu. Restorasyon işlerinde hala kullanılmaya devam ediyor. Şuradan detayına bakalım. Şurada gördüğünüz gibi profil demirin bir tanesi duvara basıyor. Yaklaşık yirmi beş santim. Aynı şekilde diğer tarafta da duvara basıyor. Hemen üzerinde de volta şapı var. Volta şapı dediğimiz o, e, tuğlaların üst kısmını dolduruyor. Buradan zaten demirleri görebiliyoruz. Aralıkları yaklaşık elli beş santim oluyor. Merkezden merkeze. Bu şekilde kapanmış oluyor. En son bunun üzerine, e, mozaik döşeme gelecek. Ondan sonra o şekilde kalacak yine. E, volta döşemenin tamamı bitmiş olacak. Yan tarafları da sıvanmış bunun gerçi. Buradan göremiyoruz. Arkadaşlar volta döşeme eski bir döşeme tekniği. Ee, burada çelik putrellerin arasına, e, basık kemer şeklinde tuğlayla, e, tabi dönemin yapısına uygun harçlarla, yani bu çimento içermeyen bir harç, horasan harcı dediğimiz bir harç, harçlarla, e, tuğlaların örülmesiyle oluşan bir döşeme tekniği. Burada gördüğünüz gibi şu an günümüzde çok kullanılmıyor. Ama dediğim gibi eski yapılarda bulunduğu için restorasyonda da özellikle isteniyor.